Atakan geçer not aldın ya. Yani bin dokuz yüz seksenden seksen altıya kadar komedi dans üçlüsüyle büyümüş bir nesil olarak gerçek söylüyorum. Hani ümidim arttı. Ne diyorsun Cengiz?
Güzeldi.
Yani Atakan e, bu tip videolardan kurulu bir yayın yapıyor.
Güzeldi. Bu tür videolar mı hazırlıyor?
Hani video podcast diyebiliriz belki teknik tabirle. Kaç video oldu?
Bir, yani otuz civarı. on günde bir çekiyorum diyeyim. Bir sene önce başladım. Aslında tesadüf eseri başladığımı söyleyebilirim. Gitar çalmaya çok heveslenmiştim. Bir gün gitar aldım eve. İki tane akor öğrendim.
üç olmalı ama Akdeniz akşamları üç akor.
Öyle mi? Bak tam öğrenememişim demek ki. <laughs> Arkadaşlar,
İki akorla dağlar dağlar var. La minör, e, ne? Mi majör.
arkadaşlarımı eve davet ettim ve Candan Erçetin'in bir parçası var. Gamsız Hayat, bilirsiniz, seversiniz muhtemelen.
Çok zor başlamış ama.
Onu da Damsız Hayat diye çevirdim ben ve buna komik sözler yazdım. Belki denk gelmişsinizdir.
Ha, ben onu izlemiş olabilirim.
Evet. O benim işte.
Vallahi izlemiş olabilirim.
<laughs> Ya işte damsız hayat her gece başka bir bar kapar kapılarını diye bir parça.
Ha, izledim, ben bunu izledim.
Bu parça yani el, kendimiz eğlenelim diye çektik ve Facebook'a koyduk. İki gün sonra aynı arkadaşlarımla bir kafede otururken bu hani internetteki komik videoları yayınlayan televizyonlar var ya, onlardan bir tanesinde video gördüm, çok şaşırdım. Kendimi beyaz camda görünce bir de heyecanlandım iki gün sonra. O dönemde de işte bir yıl önceden bahsediyorum. YouTube'dan, o zaman YouTube kapalı, biz de D N S ayarlarımızı değiştiriyoruz. Bir şekilde giriyoruz.
Ya bir, bir Türk refleksi.
Türk refleksi. <laughs> YouTube'dan Shane Dawson, Ray William Johnson gibi Amerika'da video blog yapan adamların videolarını izliyordum. Türkiye'de de bu tarz şey pek yani yapılıyordu da belki ben denk gelmemiştim, bilmiyorum. Çok yaygın değildi.
Çok düzenli yapan olmadı açıkçası.
Düzenli yapamadı, evet. Ben de kamera karşısına geçip bir derdimi anlatayım dedim. O dönemdeki televizyon dizileriyle dalga geçen buna benzer iki dakikalık bir video yaptım. Ve o video da çok yayıldı, çok tuttu. Dedim niye yap- devam etmiyorum ben bunu yapmaya? İşlerimden vakit buldukça işte bir hafta on günde bir video çekiyorum. Kendi güldüğüm şeyleri anlatıyorum insanlara. Beraber gülüp eğleniyoruz. Muhabbet ediyoruz.
Peki nasıl tepkiler nasıl?
Ya şimdi internete bir şey koyuyorsanız her türlü tepkiye hazırlıklı olmanız lazım. Ve de bu videoları koyduktan sonra videolar hiçbir zaman silinmeyecek. Birçok sitede paylaşılıyor. on beş sene sonra, yirmi sene sonra çoluğum, çocuğum, torunum olduğu zaman da bu videolar kalacaktır.
Çoluk çocuk görecek değil mi?
Ve ben bunlara hazırlıklıyım. O yüzden hani olumsuz eleştiriler ya da olumlu eleştiriler çok oluyor tabii ki. Yani herkese hitap eden bir espri anlayışı olması mümkün değil. Olumlu düşüncelerin daha çok olması beni mutlu ediyor tabii ki.